Adım sesi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamite'ı yirmi yapıyorum. Şöyle girelim.
Arkadaşlar. Ses duydum, otların arasında ya.
Evet, sizler burada Z haritasında Süper Z. Geliyorsun, atıyorsun bunu. Aa.
Allah.
Tamam.
İkidir bir şeyler duyuyorum. Kalkıyorum. Üstüm başımda kirlendi. Ağrı kesicimiz burada. Bir şey olursa ağrı kesici mükemmel.
Şuna basayım.
Aha bir tane daha silah buldum arkadaşlar. Pala. Palayla adamları kesebilirim.
Ha arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik.
Nereye koydum ben bunları ya?
Keşke ben de saldıraydım arkadaşlar. Kaç kupa?
Arkadaşlar bir tane çanta buldum. Oh be, sonunda çantaya bir şeyleri koyabiliriz. Hemen F ile alıyorum. Yani arkadaşlar loot'ta hızlı olmanız gerekir. Yoksa adamlar gelip bütün lootları alır. Şimdi tabancayı şuraya koyuyorum. Palayı elimizde tutalım. Palayı bir yere koyamayız yani.
Böyle girelim hemen. Sıktım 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 sıktım.
Okey. Şimdi biraz daha loot bulmamız lazım.
Otuz.
Alan daralıyor arkadaşlar. Alan daralıyor. Oyun alanı daralıyor. Ve benim bir tane araba bulmam lazım. Veya motosiklet. Bir şeyler bulmam lazım. Zaten tek kişiyim arkadaşlar. Buggy de yeter bize. Benzin buldum arkadaşlar. Benzini alsam mı almasam mı? Araba bulursak benzin lazım olur. Ben garanti alıyorum ya. Alayım. Nereye? Şu elimde duruversin. Şunu sol elime alayım da. Okey. Şöyle.
Tamam arkadaşlar. Aldık hızlı birimizi.
Hava da çok sıcak ya.
Arkadaşlar savunma yapmayacaksınız.
Arkadaşlar adam var. Adam var. Silah. Tabancamla onu öldürmem lazım. Arkadaşlar ilk işimiz geliyor. Adam havaya koyuyor. Aha. Arkadaşlar adam bayılttık. Adam bayılttık. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Acemi. Lan oğlum. Noobsunuz oğlum hep siz.
Arkadaşlar şöyle.
Yes be. Arkadaşlar mükemmel bir leş kazandık. Adamdan neler çıkacak? Aha bir tava çıktı bir tane. Tavayı alalım. Şöyle koyayım.
Şöyle.
Başka arayalım. Petlerini falan bakalım. Yaralandı. Oo. Helal lan adam. Allah sağlık için çalışıyor adam. Tavası var. Yumurta mı pişireceksin kardeş tavayla? Silah da yok. Acemiymiş arkadaşlar bunlar. Ta telefondan oynuyorlar herhalde. Başka? Terlikleri var. Terlikleri alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyor. Birinin sesi geliyor. Geldi arkadaşlar.
Okey.
Ve yirmi rütbe yaptım.
Şimdi arkadaşlar bir şeyler daha bulmamız lazım. Bakalım neler bulacağız.
Oh.
üç yüz geldi.
Oh, terlikler. Bir dakika, terlikler düştü arkadaşlar çantamdan.
Hazır mıyız? Oo.
Çantam şu anda yani bayağı şey az.
Arkadaşlar.
Lan uçak sesi.
Landi yazmışız. Türkçe şunu da hemen abuk subuk gibi yapıyorum. Hadi bakalım karakter gelecek mi?
O sesi duyuyorum. Drop düşecek, bir dakika.
Emir Bey'in hesabıma Byron çıktı bey arkadaşlar.
Uçak sesi. Bir drop sesi geliyor. Uçak sesi.
Hatta video on dakika olsun diye orada da birazcık
Drop düştü arkadaşlar. Drop düştü. Airdrop.
gameplay yaparız. Açtım arkadaşlar, altı yazdı. Video şansı Tara'nın işte neydi bu? Pislik güçleri çıktı. Çok güzel, tamam. Artık attım.
Oh my god. Oh my god. A U G üç ve sekiz x. Arkadaşlar A U G üç bulduk, sekiz x bulduk.
Arkadaşlar şimdi hemen dilimizi geri
Lan drop'tan çıkıyor ha.
Türkçe yapıyorum.
Arkadaşlar drop çözdük. A U G üç ve sekiz x bulduk arkadaşlar. Tabancayı atayım ben şöyle. Tabancanın yerine alalım bunları. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi videoyu kesiyorum.
Arkadaşlar şu anda adam göremiyorum etrafta.
Ee, bakın size zaten şuradan göstereyim.
Heh, şöyle.
Emir Bey'ine geçeceğiz.
İleri doğru bakayım.
Bir dakika bir görevlere bakalım.
Bir adam geliyor arkadaşlar drop'a. Arkadaşlar sekiz x. Adamı vurmam lazım.
Arkadaşlar ya da görev yapalım.
Yes be. Oh. Oh arkadaşlar. Zaten o son adamdı. Vurduk. Tamam, ben şunları indireyim.
Bakalım.
Bayağı iyi loot çıkarttık arkadaşlar bu elde. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşın, beğenin.
Arkadaşlar sen diye oraya girsin. Ben şuradan şu kutuları alsam. Şöyle sana diyeyim. O kutuyu aldırmam bu arada.
Abi e, ne zaman Brawl Stars'tan çıkacağım?
Çıkarım belki. Arkadaşlar altı yüz geçmiş olsun. Hah, ekşiyecek yolladı.
Çünkü abi yirmi kaldı da.
Aldım bunu. Bunu aldım.
Hı. Tekrar Brawl Stars değil ha. Brawl Stars'tan başka şey. Brawl Stars değil.
Aa arkadaşlar. Anlıyorsunuzdur herhalde yani öyle şey. Paramız iyice sağlam geçirdi. Oha. Oha çok iyi. He. Bunlar şey ya hani arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. C- cipsleri hani böyle bölüyorlar ya.
Kahve kesiyor.
Onu aldık arkadaşlar. İntikamımızı aldık.
Elini kesiyor.
Şöyle.
Hani arkadaşlar o şekillerden Doritos'ta mesela şey yapıyorlar ya. Şöyle ben buraya alayım. Tamam, bu öldü. on beş yük Sandy var yanımda arkadaşlar. Tamam, aldık. Oha ya. Hani arkadaşlar şey oluyor ya. Böyle kesiyorlar, içinden şey çıkıyor. Mesela pasta oluyor. Mesela eli kesiyorlar, içinden pasta çıkıyor. Adam kendi elinin aynısını yapmış, için kestirmiş gibi yaptı. Ama içinden pasta çıkarttı. Arkadaşlar görevimizi yaptık. Şimdi en üst rütbe en yakın diyorum. Arkadaşlar bazen her video sizinle paylaşamıyorum.
Ayakkabı.
Değil oynayalım bir. Ama come on come on.
Makarna kesecek.
Allah arkadaşlar domates sosu makarnayı kesiyor. Domates sosu gerçek yalnız. Domates sosu gerçek değil. O da şeymiş. Ee, oo arkadaşlar vuruşu gördünüz mü?
Biberi kesiyor. Ha, biberi kesiyor.
Mortis'e. Allah! Hop, alın onu. Aldık onu. Tamam. Hava mı bir şey mi yapacaksın lan? Dur. Tamam, yaptırmadık sana bir şey. Şöyle. Base Galaxy Base. Hayır arkadaşlar ya. Üf, ya yanınıza sağlam eleman almadan oynamayın harbi ya. Arkadaşlar bu arada öncelikle bu videoyu izliyorsanız şu anda gördünüz mü? Nereye? Hop dur, Mortis alır beni öyle. Alacak o. Oo! Ya. Dur bakayım. Abi bir şey deneyecektim. Ulti atınca oradan yan tarafından yollayacaktım da ulti atmadı ya. Ulti tehlikeli olabilir. Abi abi. Abi abi. Hoppa. Ah. Verin topu. Nuriye'ymiş. İsmi. Ortaya kır Brock.
Aa, gol geliyordu arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, hep görüşürüz. Hmm, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. on altı bin altmış beş kupayım. Rekor on altı bin altmış dokuz galiba. Hadi bay bay. Arkadaşlar yakında yüz level oluyoruz.